Daha ne yapmayı düşünüyorsun Sinan?
Hayır.
Unuttukça yeniden kuduruyorsun.
Hayır.
İstediğin kadar hayır de.
Hayır.
Hepsi kayıtlı.
Hayır.
Kayıtlı teklif dedin.
Hayır.
Kayıtlı.
Hayır.
Kendi arzunla rızanla konuşmadın mı oğlum?
Hayır.
Hayır.
10 kere mesaj atmışsın.
Hayır. Hayır.
Buna hayır demenin bir anlamı yok. Bu
Hayır.
Delikanlı gibi söyle be. Ben olsam delikanlı gibi.
Hayır. Delikanlı gibi söyleyeyim, hayır. Sen bile olsan evime gelemezsin.
Benim ne işim var senin evinde? Şeytanlar görsün senin evini de yüzünü de.
Hayır.
Seni baban döver miydi?
Hayır.
Anne, okulda başarın nasıldı?
Hayır. 8 yaşında girdim, 15 yaşında çıktım ben.
Kaça kadar okudun?
5'e kadar.
15 yaşında 5'i bitirdin. 7 senede.
4 kere kaldım.
Arkadaşlarınla kavga ettin mi arada bir?
Hayır.
Cebine şimdiki gibi taş doldurup okula gittiğin olmadı mı?
Ya ben niye cebime taş dolduracağım?
Senin her gün cebinde taş doldur.
Ya geç şuradan be.
Ya.
Bir lafım daha var.
Ha, söyle.
Hayır.